Beyler, Bitcoin ne oldu öyle ya? Son 48 saat içinde %13 artmış. 3600 dolardan 4000 dolara yükseldi. Şaka maka kripto para pazarına da 13 milyar dolar girmiş oldu. Abi öyle diyorsun da yatırımcıların çoğu kripto para piyasasında kısa vadeli bir geri çekilme bekliyor. Abi amigdala beynin medial temporal lobunun derinlerinde yerleşen nöronların oluşturduğu bölüme denir. Hatta böyle badem şeklinde olur. İşte limbik sistemin bir parçası. Ya size ne soracağım? Biz bu eve aldığımız sudan hiç memnun değiliz. İçerken böyle ağzımıza değişik bir tat geliyor. Siz ne kullanıyorsunuz? Cam damacana. 75 TL veriyorsun bir seferlik depozito, sonra şişe senin oluyor. 15 litre alıyor, 15 litre. Onun pompası tüm marketlerde satılıyor. Fix uyar yani. Ben çok araştırdım abi. En iyisi cam damacana. Cam damacanaya bir alış, bak bakalım sonra başka bir yerin suyunu içebiliyor musun? Her yerin suyu çeşme suyu gibi geliyor böyle klorlu klorlu. Biz de araştırıyoruz yani abi, okuyoruz, boş değiliz. Bizim de bildiğimiz konular ayrı. Anladık abi, eyvallah. Cam damacana. Bir kere veriyorsun depozito 75 TL. Ondan sonra ömür boyu senin.